Ne kadar komiksiniz abi. Devvular ya. KSK. Neyse gidip yemek getireyim. Yani burada bakmak sıkıcı. Huş.
Ay bu Koko Sayaklı bizi mi eleştiriyor? Evet, bence bizi eleştiriyor.
Sinirlenmeler.
Gel Zurtcan'ı çağıralım. O işi halleder. Evet.
Kla.
Ben geldim az kokusu oğlum, ne oldu?
Şu penceredeki Koko Şarkı eşeği dövebilir misin Cina?
Tabii ki aşkım, senin için ayağını da yalayabilirim.
Part 2 gelecek. Part 2 gelecek.
Part 2 gelecek.
Part 2 gelecek.
Part 2 gelecek.
Part 2 gelecek.
Part 2
Dans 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 dans. O neydi lan? Her neyse dans etmeye devam.
La kokos ayaklı.
Sen evime nasıl girdin?
Seni öldüreceğim. Ha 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 ha.
Bu elindeki plastik oyuncakla mı? Keseke keseke.
Evet.
Git lan evimden kıt kafalı.
Yok. Üstünlük belirtisi.
Gitmiyorsan bana Chris Zortingenleri getir. Tamam kork. Aferin hayvan oğlum.
Part 3 gelsin mi? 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 Part 3 gelsin mi?